Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size KUBA Kargo 180 motorunu tanıtacağız. Bu motor yük taşımak için kullanılan bir motor. Bugün sizlere bu motorla alakalı biraz detay vereceğiz. Bir de motoru tanıtacağız. Şöyle biraz detay yapalım. Şöyle farlarını gösterelim. Şöyle araba farı gibi bir far yapmışlar. Sinyallerini gösterelim. Farlar çalıştırınca yanar. Bir de motoru bir çalıştıralım. Bir sesini duyalım. Evet. Şöyle. Şunlar uzunları, şunlar. Bir de şurada da ledler yanıyor. Şu altta ledler var. Uzunları da normal led gibi onlar da. Kilometre saatini şöyle kilometre saatini gösterelim. Kilometre saatimiz şurada, yine aydınlatıcı. Burada sinyallerimiz, uzun kısa düğmemiz, şurada korna düğmemiz. Şurada da diğer motorlarda yoktur. Bu bir fanın düğmesidir. Bu fanı biraz sonra detaylı açıklayacağım. Bu fan çok iyi bir fan. Bunu biraz sonra detaylı açıklayacağım yine size. Burada sağ düğmede yine kesicimiz var. Burada far düğmemiz var. Altta da marş düğmemiz var. Zaten öbür taraf ön frenle levye. <clears throat> Şöyle lastikleri gösterelim. Üstüne 512 kalın bir lastik var. Lastikleri bayağı iyi. Ön fren kampana. Kargo 180'de. Arka fren de kampana. Ama bayağı kaliteli. Üstündeki lastik de amortisörü de bayağı kaliteli. Motora yük taşımaya göre özenle seçilmiş bir lastik. Şöyle yakıt tankını gösterelim. Yakıt tankı da 9 litre yakıt tankı var. Şöyle hemen oturduğunuz koltuğun altında da motor kısmı burada. Üstünde de dik motor 150 cc bir motor var. Şöyle <clears throat> az önce bahsettiğim fan şuradaki fan. Bu motorlar yük taşıdığımız için çabuk ısınabiliyor. Çabuk ısındığı için de fabrika buna böyle bir pervane yapmış. Az önceki gösterdiğimiz düğmeden motor ısındığı zaman açıp pervaneyi motora yardımcı oluyor. Şimdi şöyle pervaneyi yine gösterelim size. Pervane şu an çalışıyor.
Pervane şu an çalışıyor. Yani şu pervaneyi çok iyi düşünmüşler bu modeller için. Çünkü bu modeller yük taşıdığı için çabuk ısınıyor modeller. İyi, iyi bir şey düşünüp yapmışlar. Şöyle arkadan görüntüsünü, kabinin içini gösterelim. Kabinin içini gösterelim. Burada dediğim gibi araba farı gibi bir far yapmışlar. Farın büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Büyük bir far var burada. Yine aynı taraf keza yine burada öyle. Burada gösterdiğimiz gibi sileceğin motoru var. Sileceğin motorunu buradan çalıştırabiliyoruz. Silecek çalışıyor. <clears throat> Şimdi şöyle motorun etrafında dönsün bir arkadaşım. Motoru size detaylı yine bir göstersin. Şöyle arka tarafını gösterelim. Arka stopları. Ben şimdi çalıştıracağım stopları. Yanıyor mu ışıklar? Geri lambaları hepsini gösterdik. Şimdi şu haliyle yük taşıyabiliyorsun bu haliyle. Motorun kendi ağırlığı 200 küsür kiloydu. Dur bakayım bir. 220 kilo boş ağırlığı var. Normalde de bu kasaya 500 kiloya kadar, fabrikanın söylediği 500 kiloya kadar yük atabiliyorsun. Ama tabii yolunuz düzse, düz yolda götürüyorsanız 500'den biraz daha fazla da atabilirsiniz, abartmamak şartıyla. Şimdi yine bir güzel bir özelliği var şu kasanın. Bu kasada, bu gördüğünüz boş kasada yolcu bile taşıyabiliyorsunuz. Nasıl derseniz ki şöyle göstereyim hemen ben size. Kaldırdık kapağımızı. Kapağın ortasından böyle kaldırdığınız zaman yolcu da taşıyabiliyorsunuz. Yani sanırım 2 veya 3 kişi sığabilir buraya. Ama tabii biraz zayıflarsa 3 kişi de sığabilir. Çok kilolularsa 2 kişi rahat sığabilir buraya. Buradan da <clears throat> yolcuların binmesi için bir ayak yapmışlar. Kapağın da burada menteşesi var. Kapak buraya böyle sabitleniyor arkadaşlar.
Dediğim gibi hem yük taşıyabilirsin bu motorla hem de yolcu da taşıyabilirsin. Yani seni kaldırdım, yük taşıyorum, indirdim, yolcu taşıyorum. Şimdi size şeyin altını göstereceğim. Kasanın altında ne gibi şeyler var. Kasayı kaldırdık. Kasamızda şöyle bir amortisör var. Kasanın kalkması ve ayakta durması için. Yine akü bağlantımız kasanın altında burada duruyor. Burada hava filtremiz var. Motoru buradan daha iyi de görebiliriz demiştim. Üstünde dik motor var 150 cc diye. Üstündeki dik motor zaten arkadaşlar biliyorsunuz dik motorun her zaman faydası vardır. <coughs> Burada işte diferansiyeli var. Burada ama kaliteli kaliteli bir işçilik var. Diferansiyelinde olsun, şasede olsun. Yani 500 kilo falan yazmışlar ama işte dediğim gibi yeri gelir 600'de 700'de atabilirsiniz bu motora. Titreşimi kesmek için de şöyle altlara burçludur bunlar. Titreşim yapmaması için. Zaten görüyorsunuz bak burada da burçlar var. Ön tarafta da var. Burçlar her yerde var. Egzozun da kırılmaması için egzozu tek yerden bağlantı değil de iki yerden bağlantı yapıp aradan böyle açıp şuraya yaylı şey koyup vida koyup egzozun kırılmasını önlemişler. Yine motorun tesisatı burada işte <clears throat> marş otomatiği beynidir, aküsüdür. Gerekli malzemelerin hepsi burada duruyor. Arkada yani içeride burayla fazla işiniz yok da biz yine size göstermek amacıyla burayı açtık. Yakıt tankını söylemiştim. Yakıt tankı da 9 litreye kadar alabiliyor. 9 litre yakıt tankının kapasitesi var. Şöyle kasayı gösterelim. Kasası da öyle çok dandik bir kasa değil. Üstünde iyi bir kasa var. Şöyle kertikleri var. Şunları gösterelim. Bu kertikler aşağıya kapandığı zaman kasayı da buradan kilitleyebiliyorsunuz. Ondan sonra <coughs> akisleri yine üstünde 2 milime kadar 3-4 tane şeyleri var. Kalın bir güzel bir şey yapmışlar. <clears throat> Yani yük taşımak istiyorsanız yük veya benzeri köyde olabilir veyahut da işte bu nakliye işlerinin yoğun olduğu bölgeler, İstanbul'daysanız eğer özellikle işte Zeytinburnu, Beyazıt'tır, bu tarz bölgelerde bu motordan dışarıda çok görebilirsiniz.
Arka lastikleri de <coughs> bir detay gösterelim. Arka lastiği. <clears throat> Arka lastikler zaten önden biraz daha ince ama 512. Arkalar da aynı. Arka fren de kampana. Yani motorda ön fren, arka fren ikisi de komple kampana. Ondan sonra başka anlatacağımız, şimdi şöyle kasayı kapatalım. Kasayı kapattıktan sonra şöyle şimdi arkadaşım tekrardan size motoru detaylı bir şekilde tekrardan bir göstersin. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Şöyle düzelteyim motoru. Arkadaşım şimdi size komple bir gezdirsin motoru. Komple bir detay versin. Kaportalara, farlara, öndeki detaya. Şöyle bir şey daha gösterelim. Şurada bir demir var arkadaşlar. Bu demir de diyelim ki lastiğiniz yolda patladı. Arabalardaki gibi buradan hemen lokmayı takıp buradan sökebiliyorsunuz. Buraya yer yapmışlar burada fabrika. Bu da üstündedir yani fabrikanın hediyesidir. Bunu böyle sonradan yine buraya montaj ediyoruz. Arkadaşım devam etsin size. Tekrardan göstersin. Efendim. Eyvallah abi, sağ ol. Abi bu ay içi bir tane gelecek. Tarih belli değil. Bu ay içi kalanı da Şubat'ın ilk haftası.